Merhaba. Bilal abiniz oradan bana hareket çekiyor. Yapma Bilal, beni kışkırtma, beni tahrik etme diye buradan söylesem Bilal'in umurunda değil tabii. Onun, onun ne olmuş? Almış kamerayı, ben de almışım mikrofonu. Buradan sözüm ona millete, millete söz hakkı tanıyoruz. Evet evet. Arkadaşlar bu videoların, bu yaptığımız röportajların, canlı yayınların finansörü, sponsoru sizlersiniz. O anlı şanlı gazeteciler her yaptıkları yayına sponsor buluyorlar. E sağ olsun, yani sağ olun. Bizim sponsorumuz da sizlersiniz. Ne kadar çok videom izlenirse, ne kadar çok izlen, izlenmesi için ne kadar çok beğeni alırsa, ne kadar çok paylaşılırsa ki bir önceki videonun, videom benim e, aboneme göre, abonelerime göre fena izlenmedi. O yüzden şimdiden bir önceki videom için çok teşekkür ederim. Sorulacak çok soru var. Çok soru var. Ama biliyorsunuz ki gündeme dair biz soruyoruz ve soru emekliler, en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Peki bu emekliye yapılan zamlardan sonra, yani zamdan sonra acaba nasıl zamlar gelecek diye. <laughs> Ne diyorsunuz, bir daha söyler misiniz? Bir daha. <laughs> Bir bok gelmez dedi <laughs> abimiz. Hacı abi ne yapıyorsun, su almışsın ya.
Efendim.
Nasılsın?
Selamünaleyküm. İyiyim.
Aleykümselam.
Allah Teala cümlemize iyilik versin.
İyisin. Emekli misin?
Evet.
Emekli misin? Ne kadar emekli maaşın?
Ha. On bir buçuk alıyorum.
on bir buçuk şimdi zam gel geliyor. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olacakmış.
Evet.
En düşük.
Ha.
Senin de herhalde. Ne oldu abla? Gel gel. Gel abla gel, derdini anlat, oradan söyleme. Bak burada mikrofon burada.
Salak ya.
Be, yok salak deme. beş, en düşük benim beş bin altı bin alıyorum dedi.
Ha.
Az alıyormuş yani.
Ha.
Salak değil demeyelim öyle.
<laughs> Hayır bey gel, gelmiyor, gel o.
Demeyelim. E gel, gelmez. Gelmek zorunda değil ya. Kimseyi zorla çağırmıyoruz.
Ha, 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 tamam.
Amca geçinebiliyor musun?
Ha. Geçiremiyorum.
Niye geçinemiyorsun ya? Ev kendinin mi?
Geçinemiyorum işte.
He?
Ben kızımın evinde kalıyorum.
Kızının yanında kalıyorsun.
Hı.
on bir bin küsürleri alıyorsun herhalde.
On bir buçuk ay.
Herhalde senin de on dört falan olacak gibi görünüyor.
Bilmem.
Yani değil mi? O civarda olacak değil mi Bilal? on dört falan olur herhalde.
Bakalım hayırlısı olsun.
Şükredin diyorlar ya.
Ha şükredin diyorlar.
Diyorlar değil mi?
E, ne?
Ee, peki şükrediyor musun?
Nasıl yapacağız? Ne yapacağız?
E, nasıl yapacağız değil mi?
Ha.
Ya hacı amca öyle işte, nasıl yapacağız?
Ha. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum bir şey.
Bu senin halinden, bizim halimizden anlıyorlar mı bu tepedekiler, bu siyasiler?
Anlamıyorum.
Niye anlamıyorlar ya?
Anlamıyorum.
Biz onları niye seçtik?
Ha seçtik. Bize yardımcı olsun diye seçtik.
Yani bize memlekete huzur getirsin değil mi?
Huzursun getireceğim diye tabii.
Bereket getirsin diye, refah getirsin diye.
Bereket getir. Tabii canım.
Getirdiler mi?
Getirmediler.
Niye?
Getirmediler. Şeytana uydular. Şeytana uydular.
<laughs> Şeytan mı? Şeytana mı uydular?
Şeytana uydular, getirmediler.
Vallahi mı?
Ha.
Şeytana uydular diyorsun ha?
Evet, evet.
E uymasınlar. Sen uyuyor mu şeytana?
E, o uymayacak ama uyduruyor şeytan.
He, şeytan kandırıyor bunları. E çocuk mu bunlar?
Kandırıyor. E, e, çocuk eğlenme, çocuk yapıyor.
He? Ama bunlar hepsi böyle Sayın Erdoğan ağzından Allah, kitap, Kur'an, bayrak düşürmüyor.
İnancağımız kalmadı kimseye.
Kimse, sen oy verdin mi daha önce?
Verdim.
Vallahi mı?
Verdim.
Galiba pişmansın.
Pişman.
Vallahi. Şimdi seçim olsa verir misin?
Pişman. Vermem.
Vermezsin.
Vermem.
E seni de mi kandırdı?
Kandırdı.
Şeytan onları kandırdı, onlar da seni kandırdı.
Ha, kandırdı. Ha, kandırdı.
<laughs> Ne olacak?
Beyefendi doğru söylüyor.
Nereye kadar gidecek böyle ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Vallahi yani.
Sen bakıl bize.
He?
Nereye kadar, nereye kadar gideceğini sen akıl.
Vallahi ben bakıyorum bakıyorum böyle hiçbir şey göremiyorum biliyor musun? Hiçbir şey.
E, ne yaptın?
Çok sis. Sis karanlık.
Peki ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ya. Allah yardımcımız olsun.
Ha, ha doğru söylüyor. Ha.
Peki Allah yardım ediyor mu? Allah'tan umut kesilmez diyorsun.
İder inşallah. İder inşallah.
Eder inşallah. Peki inşallah demek de oluyor mu?
İder inşallah. Allah. Ha?
Olmuyor.
İnşallah olur.
Hadi suyunu iç. Suyunu.
Hadi iyi günler. Allah rast gelsin işlerimizi.
Hadi Allah'a emanet ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Ah hacı amcam bak.
Kameraya, kameraya çekti bizi arkadaş.
Ama uyanmışsın sen anladığım kadarıyla.
Ha?
Uyan, uyandın galiba. Oy vermeyeceğim bir daha.
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim. Tamam.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha. Hadi.
Konuşmaya mı geldiniz gençler?
Konuşmaya geldim. Hangi konu ne bu seferki?
Vallahi e, baban emekli mi bilmiyorum. Heh.
Babam emekli, emekli oldu bu sene.
Bu sene oldu.
Hı hı.
Ne kadar maaş alıyor?
Ee, on bin ya da dokuz bin beş yüz olması lazım ya, öyle bir şey.
Tahminen. <laughs> Tamam. O zaman şöyle bir müjde verelim.
Ne?
Müjde midir? Bak hacı amca bakıyor orada, konuştuk. Hacı amca uyanmış, bir daha vermeyeceğim diyor. Bak gülüyor, çeksene.
Sen vermişsin zaten.
Çek çek hacı, hacı amca dön. Gül biraz, kameraya bak, kameraya bak. Hacı amca bak dön dön böyle el salla. El salla. El salla. <laughs> Tamam. En düşük emekli maaşı güzelim on iki bin beş yüz lira olacak.
Vallahi yok, doğrudur, tartışsınlar da on iki bin beş yüzde olsa gene kurtarmıyor.
Ve günlerdir tartışıyorlar biliyor musunuz ne kadar yapacağız? Ha?
Abi kurtarmayacak ki. Emekli maaşını, maaşa zam gelmeden önce ürünlere, hayata zam geliyor.
Ha, onu söyleyecektim. Yani şimdi emekliye yapılacak bu zamdan sonra muhtemelen peşi sıra her şeye zam gelecek.
Yani evet.
Bunun niye önüne geçemiyorlar sence?
Bilmiyorum.
Tayyip yüzünden.
Ne?
Ya bunu Tayyip bak, bunu söyleyip de olayı şuna atma.
Tayyip yüzünden. Bak şöyle bir şey var. Ekonomiden o da kaynaklanıyor ama.
Yok yok bir dakika. Şimdi kız kızımız şuradan haklı ha, haklılık payı var.
Bak.
Erdoğan dedi ben
Ha, o, o konudan tabii ki haklı.
onu onu söylüyor.
Tabii ki haklı.
Şimdi ekonomistim dediyse o zaman ekonomiyi düzeltmesi lazım değil mi?
O konudan haklı. Aynen öyle. Bu doğru bir şey. Bu doğru bir şey ama
Bir de bir şey daha dedi.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.
ya tabii ki hayır yazdı. O konuda yazdı. Hayır, o konuda yazdı gerçekten.
Yazdı mı? <laughs>
Ne kadar kötüye gidebilir konusunu yazdı. Gerçekten yazdı.
He, ya ne kadar kötüye gidebilirim ki kitabını yazdı diyor.
Bakın ben on dokuz yaşındayım. dört gün önce on dokuzuma girdim, tamam mı? Ve, ee, geçen sene kullanamadım maalesef.
Son seçimde oy kullandın o zaman. Geçen sene kullanamadın. Belediye seçimlerinde.
Onu orada kullandım, evet. Ve ben çok net bir şekilde şunu hatırlıyorum. on T L, on lirayla ben markete gittiğim zaman yirmi tane ekmek alabiliyordum.
Evet, iki poşet çıkılıyor.
on lirayla.
Şimdi
İki pa- Şu an bir tane ekmek alabiliyorum sadece.
Onda zor.
E tamam. E tamam şükret güzelim ya.
Yani ya şükrediyorum.
Onu alama, alamayanlar da alamayacağın günler de gelebilir. <laughs>
Şükrediyorum, şükrediyorum ama şükür
Yakında zaten onların da gelemeyeceği yani.
Ya
bazen gerçekten karın doyurmuyor derler ya. Allah'ın zoruna gerçekten gitmesin. Hani
neye şükredilir onu bana bir anlatsana.
neye şükredilir abi? Ee, kazanırsın, azalmaz ya, o zaman işte edersin.
Bolluğa, berekete, bolluğa değil mi?
Aynen öyle. Ama sen çalışırsın, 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 dişini tırnağına takarsın ama elinde hiçbir şey yok ve sen tekrardan şükretsen bile bu enayiliktir. Enayiliktir bu, başka hiçbir şey değil.
Sen muhtemelen etrafında görüyorsundur etrafında da. Bak az önceki hacı amca da mesela hep vermiş vermiş pişman olduğunu söyledi. Bundan sonra vermeyeceğim diyor. İnanıyor musun gerçekten vermezler mi?
Hayır, <laughs> inanmıyorum.
Yine mi verirler?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar alternatif partiler o kadar çok ki.
Aha.
Ee, AK Parti olmasa Deva, Deva <laughs> olmasa M H P, o kadar çok ki alternatif parti.
M H P zaten iktidarla.
Ya benim alternatif partim yok mesela.
Aha.
Ben benimkisi kazanırsa kazanır. Kazanamazsa eğer Meşale.
Kim senin alternatifin? Meşale kim ya?
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ.
Ben Ümit Hocacıyım.
Yani sen Ümit Hocacısın ama şimdi Ümit Hoca'yı biz de e, özellikle mülteciler konusunda yaptığı şeyde destekliyoruz ama biraz e, kontrolsüz gidiyor gibi geliyor.
Aynen yani. Kontrolsüz güç kullanıyor. Bazen
Yani mesela işte bir senede göndeririz diyor. Bir senede gönderemezsin.
ya, ya yok, orada orada haklısınız.
Sallama ya hocam ya.
Orada doğru.
Ya bir senede olmuyor yani.
Bir senede olmaz, zaman alır ama olur.
Yani olur da çok uzun zaman.
Biz bunun inancındayız.
Bir de yani umut ediyoruz. Ya ama Ümit, Ümit hocamızın da ya Zafer Partisi'nin de iktidara gelme şu raddede biraz zor görünüyor güzelim be. Yani
Zor. Gerçekten zor. Ama işte biz de imkan e, vatanı sevdik ya. Yani başkasını sevmedik ki kahır çekelim.
vatanı hepimiz seviyoruz güzel. Hepimiz bu ülke bu ülke bak bak sen e, Türk bayrağıyla şeyli koymuşsun, bandana koymuşsun.
Ne diyelim?
Bak ben de ay yıldızı buraya koymuşum. Bak bak sen de öyle yapmışsın.
Benim şurada bir de Türkistan bayrağı var bir de.
Emekli misin?
Yok abi.
Değil misin? Sa- sana da soracaktım emekli olsaydın.
Daha bin, bin iki yüz günüm vardı abi.
bin iki yüz günü.
Evet.
E, geçinebiliyor musun?
Yok.
Geçinemiyor.
Bura Türkiye abi, nasıl geçineceğiz?
Niye ya bak Allah Allah.
Hı.
Şükredeceksin ya. Sabredeceksin, şükredeceksin ya.
Her şey pahalı abi.
Kim pahalı etti? Kim pahalı yaptı?
Oraya karıştırmıyor abi. Oraya karıştırmıyor abi.
<laughs> Kim pahalı yaptı diye mi orayı karıştırmadı?
Kim pa? <laughs> Orayı karıştırma. Aynen orayı.
Şimdi güzelim bak, hepimiz bu vatana bak Türk bayrağını, bir de Arnavut'um ben, Arnavutluk bayrağını da yapmışım buraya. Bu ülkenin evladıyız biz. Bu ülkede askerlik yaptın.
Aynen öyle.
Sen de gideceksin yapmışsın. Ya bu ülke kimsenin şunun bunun değil. Hepimizin.
Hepimizin ülkesi.
Hepimizin.
Bunu da kaldırmak bizim elinde ama işte bizim de elimizi kolumuzu bağlayınca yapamıyoruz ya. Olmuyor. Yani bir şeylerin değişmesi lazım.
Ya biz zaten bu vatanı seviyoruz, yöneteni sevmiyoruz. Hani yönetende sıkıntı var.
Baş kaldırmamız gerekiyor.
İyi de bu yöneteni de bu halk seçti.
İşte ya şimdi hem seçiyorlar hem de bir yandan da itiraz ediyorlar.
Kazan kaldırmak bazen iyi geliyor.
Hani biraz akıl işi burada.
Yok ama şimdi eğer oy verdiysen bir partiye onu eleştirme hakkını da alıyorsun. Diyorsun kardeşim ben sana oy verdim.
Bilmiyorum yani.
Doğru yöneteceksin.
Bizim ülke, bizim ülkemizde
Ama bizimkiler bir kesimde
Az önce bir şey duydum da sabredeceğim, şükredeceğim falan bir şeyler dedin. Sabretme, <laughs> şükretmeyeceğim mi?
ha, ay edeceksin de neye edeceksin?
Nasıl ne edeceksin?
Ha neye?
Sen şu anda şurada sağlıklı bir şekilde duruyorsan, milletle röportaj yapıyorsan, böyle karşında dimdik çok güzel bir şey duruyorsan şükretmeyeceğim mi şimdi?
Aha. Edeceksin de edeceksin de bizim
Tamam, az önce diyorsun ki
adamın bahsettiği şu bundan değil.
sen söyle.
Bu şükürden değil. Maddi açıdan olan şükürden bahsediyor.
Geçim, geçimden, ekonomiden söz ediyorum.
bir dakika, maddi açıdan iyi olmazsan, diyelim ki maddi açıdan iyi değilsin, tamam mı? Şu an vallahi her şeyin yerinde, güzel konuşuyorsun maşallah, iyi geziyorsun.
Tamam. Konuşuyorsun. Bak ağzında dişi de var ha.
Şükretmeyeceğim mi şimdi sen?
Ağzında ağzında dişi var.
Bir dakika bak, şu anda sen hastanede, komada, can çekişiyor. Bu tür şeyler olamaz mıydın?
Allah'ıma çok şükür ki beni e, beni o günlere
Heh.
Niye sen negatif yönden düşünüyorsun?
vermedi.
Ya
Ama yanlış yönden
Nasıl
kardeşim öyle öyle öyle
düşünüyorum
negatif yönden düşünüyorsun?
uç nokta gidiyorsun. Sen nefes aldığın için de şükredersin. Nefes de alamayabilirdin.
Tamam bir dakika, sana bir şey soracağım. Sen ne istiyorsun? Ben onu söyle. Yani ne söyle bakayım, ne istiyorsun?
Bak ben ne istiyorum biliyor musun?
Şu anda illa da illa da bir yatta bir yerde böyle işte
Da. Yo, yo, yo,
diye bir bak
illa böyle mi olman lazım?
yo,
istemiyoruz biz bunu.
Şu anki halin kötü mü yani?
yo, yo, yo.
Onu söylüyorum ben.
Ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Bak bu gençler geleceği düşünürken kara kara düşünmesin. Sen emekli değilsin, çalışıyorsun değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Dinle, dinle, dinle.
Sen ben sen bir şey bir şey bir şey daha diyeyim.
Bak bana sordun mu? Bana sordun mu?
Bir şey tam tam bir şey tek bir şey.
Bana sordun mu? Ba- bana sordun mu? Ha söyle.
Tam tek bir şey söyle. Geçmişi de geleceği de bugün oluşturur. Geçmişe bakıp veya gele bir şey bak,
Geçmişi nasıl oluştur? Geçmiş geçti, yaşandı bitti. <laughs>
Bu ülkedeki yaşlıların cehaleti benim geleceğimi etkiledi.
geçmişe bir dakika bir şey diyeceğim. Geçmişe bakıp veya geleceğe bakıp ya karamsar olacaksın ya çok stres yapacaksın. İkisini de olmayacaksın.
Tamam.
Normal olacaksın kardeşim.
Ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Benim emeklim ay sonunu getirirken kara kara düşünmesini istiyorum.
Rahat yaşamak.
Ha sen yani diyorsun ki hep rahat içinde olacağız. Hiç hiç nasıl niye?
E ol, niye olmayalım? Niye elin, eli, elin?
Zaten bu dünya sınav dünyası zaten.
Neye olmuyor abi ya?
Nasıl niye olmuyor?
Yavaş, yavaş yağmur yağdırdın ya.
Özür dilerim. Pardon. Zaten bu dünya sınav dünyası. Zaten hep böyle rahat içinde olursan memurum.
Sen ne iş yapıyorsun güzelim? Memursun. Nerede memursun?
Tarım Müdürlüğü'nde.
Devlet memurusun.
Evet.
Ne kadar alıyorsun aylık?
Şu an kırk bir bin lira alıyorum.
Sen zaten geçiniyorsun abi.
Maşallah subhanallah abi.
Geçiniyorsun tabii şu an, şükretmeden
Sen o zaman, sen o zaman,
Erzurum'un hangi yerindesin?
Yok siz de geçiniyorsunuz.
sen dinle, sen o zaman on bin lira maaş alan emeklinin halinden anlayamazsın.
Siz geçin. Nasıl geçinemiyorsunuz? O zaman git evde otur kardeşim. Derslerine çalış.
Ya dersi olacak bir şey yok.
Bir şeyler yap.
Bak şu an herkes
Çalışıyor, çalışıyor,
Ondan sonra memur ol.
girdi derse, sınavlara.
atanamıyor, liyakat yok, atanamıyor.
Bak atanamıyorlar.
Evet.
Nasıl atanamıyorsun?
Hile dönüyor, işsiz.
Sen çalıştıktan sonra, şey yaptıktan sonra niye atanamıyorsun ya?
Ya ne demek diye
Abi devlet atamıyor.
Abi ben de ben nasıl atandım?
hatırlamıyorsan bu benimle ala bu benimle alakalı bir şey değil ki.
Ben nasıl atandım?
Senin zamanınla şu anki zaman bir mi?
Ya dadaş.
Bir, bir kardeşim.
E hayır değil.
Bir dakika. Bir niye bir biliyor musun?
Ne?
Sıralamaya göre oluyor o işler.
Sıralamaya göre olmuyor işte.
Sıralamaya göre oluyor.
Mülakat var, mülakat, mülakat.
Sen bundan fazla
Kapatma şöyle, gel, gel
Mülakat.
daha fazla çalışırsan daha fazla...
yanıma gel, yanıma, yanıma gel.
Bak.
Mülakat var, mülakat.
Yanıma gel, yanıma. Bak, mülakatta eğleniyor.
Mülakat ne demek?
Ha.
Elemek.
Bak.
Tam tam mülakatta kabul ettim.
Şimdi seksen puan
Mülakatta neye bakıyorlar?
Kapatma. Yüzünü yüzünü kapatma, şöyle gel.
alan bir adam bak neye bakıyor?
Tam bir dakika. Mülakatta neye bakıyorlar? İki kişi böyle yan yana geliyor.
İstediği adamı almak için mülakat yapılıyor.
İstediği adamı değil işte.
Mülakatta, mülakatta tek şeye bakıyorlar.
Senin yönlerini araştırıyor.
Mülakatta tek şeye bakıyorlar. AK Partili değilsen ayrılıyorlar. Açık açık. Uzatmaya
Allah Allah, biz niye bilmiyoruz böyle bir şey vardı?
Sen bilemezsin ki sen.
uzatmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok.
Sen belki AK Partilisin, bilemeyiz ki.
Sen sakallı olduğun için
Tabii.
AK
bilemezsin dostum.
AK Partili değilsen tamam.
kardeşim AK Parti'ye şuna buna ta takılmayacaksın. Bak şimdi bak.
Önceden BETO vardı. Önceden o BETO vardı. Oysan istediğin yere giriyordun. Şimdi AK Partili değilsen giremezsin.
Bak AK Parti, C H P şu bu takılmayacağım.
Ne kadar maaş alıyorsun abicim?
Herkes kendi çöplüğünü
Ne kadar, bir dakika.
Ben tarımdan sigortalıyım.
süpürürse
Ne, tarımdan ne kadar emekli maaş alıyorsun?
on iki buçuk.
on iki buçuk lira. Şimdi bu arkadaş kırk bin lira maaş alıyor. Senin halinden anlar mı?
O AK Partili o belli o.
An anlar mı senin halinden?
Anlamaz.
ben o durumlara da düştüm.
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
on bin lira maaş alıyorum.
Bak on bin lira maaş alıyor. Sen diyorsun ki şükrediyorsun buna.
Ben hep böyle rahat, ben hep böyle rahat mı oldum? Ben o durumlara da düştüm. Ben de fakir oldum.
Şimdi bak.
Ben de ama çalıştım, didindim, bu günlere geldim.
Sen buna diyorsun ki şükret diyorsun sen buna.
Şimdi dostum ben bir emekli olarak on bin lira benim hakkım mı? Sana soruyorum.
Bir,
Sen kırk bin lira maaş alırken ben on bin lira maaş alma.
emekli olduğumda ben de ona düşeceğim. Ben de on bin liraya düşeceğim.
Bir de ama hakkımız mı bu? Bu bizim hakkımız mı?
Düşme. Düşme kardeşim. Sen hakkını al.
Hakkımız mı değil. Sen, sen kendi görevini yap.
Nasıl görüm yapayım? Ben on bin lira, ya ben devlete sigortamı ödedim, yaptım.
Ya, bir dakika, bir şey daha söyleyeyim. Şimdi herkes diyor ki tamam mı? Tayyip
altı bin dokuz.
Ya bir şey söyleyeyim.
Erdoğan şöyle.
Normal mi on bin lira emekli maaş alması bunun ya?
Ya tab ben Tayyip Erdoğan'ın
Normal mi?
Ta normal hiçbir şey yapmıyor.
Nasıl normal ya?
Geziyor, geziyor.
Ya sende nasıl vicdan var ya?
Ge sokakta geziyor tabii
<laughs> Normal diyor ya.
ya
ki on bin lira.
Ha
yüz bin
ben sigort
sokakta
lira mı alacak?
ya ben sigortamı ödedim ya, ben hak et.
geziyor, nefes alıyorsun abi.
Şu an so sokakta ne işin?
on bin lirayı geçiremez o adam.
Sen iş, işte olman lazım.
Ben
Şu anda burada ne işin
Emekli
şimdi dostum ne
var?
adam niye çalışsın ya, emekli adam ya?
işi ya, ben emekli oldum.
Emekli adam niye çalışsın abicim?
Tamam. O zaman kanaat edecek. Parasına kanaat
Ha
Neyi kanaat
edecek.
kanaat edeceksin.
getireceğim ya? Neyi kanaat getir?
Şükret ya, nankör olma abi.
Ne şükür edeceğim ya?
Ben de o günlere düştüm. Ben de zor durumlara düştüm.
Allah daha beter etsin seni.
Şükredeceksin, çalışacaksın.
Seni daha beter etsin.
Azim, azmini yitirmeyeceksin kardeşim.
Azmin mazmin alakası yok.
Kimseye bağlanmayacaksın.
Kimse bana on bin, bu devlet bana on bin lira maaş veremez.
Kendi, herkes kendi çöplüğünü temizlerse
Ee,
Ya onun, o senin halinden anlamaz. kırk bin lira maaş alıyorum dedi.
ya kamerada işte arkandan konuşacaksınız.
kırk bin lira, kırk bin lira
Ben ben
kamera değil dostum.
maaş alıyorsun abicim.
izliyorum sizi.
Sen sen
on bin lira alsana o zaman. otuz bin lirasını devlete bağışla.
Emekli olduktan sonra ben de alacağım. O zamana kadar biriktirseydin.
Değil şu an. Peki sen Müslümansan bir dakika.
Senin hatan, biriktirseydin kardeşim.
Bir dakika be, sana bir şey söyleyeyim.
Yedin orada burada yedin içtin.
Bir dakika yedim değil değil.
nereden biliyorsun yediğini ya?
otuz lirayı devlete bağışla.
Belli, görü alnına yazıyor.
on lira. Başla.
Belli, görü alnına yazıyor.
on lira. Ya ne alnına yazıyor?
O alnında yazıyor. Sen müneccim misin? <laughs>
Ya kardeşim bu saatte sokakta ne işin var? Elinde sigara.
Arka on bin lira sen al maaş.
Bir kere senin sigara içme iyi bir şey mi?
Ya adam <laughs>
İyi bir şey tabii.
Biraz eleştir kendini, biraz eleştir ya.
Ben içki de içerim, sigara da içerim.
Sigaran olmasa sen şu anda var ya öyle bir geçiniyordun ki sigara içmeseydin.
Seni ilgilendirmez.
Ha bütün kabahat sigaranda.
Günde
<laughs>
Ben çalışıyorum. Emekli olduğum halde çalışıyorum.
Bak ben sigara içmiyorum. Bak dinle bak. Sen ona dedin ki ben sigara içmiyorum. Benim aldığım, ben de emekliyim. on bir bin sekiz yüz lira maaş alıyorum ben. Benim kabahatim ne?
biriktirseydin, biriktirseydin kardeşim.
Ne demek biriktirseydin ya? <laughs> Ne alakası var ya? Ya kardeşim biriktirseydin olur mu?
Biriktirseydin ayağını yorganına göre uzatacaksın.
Olur mu? Bak ne zaman emekli oldun?
Bak.
iki bin birde iki bin, iki bin yüz lira.
iki bin birde. O zaman emekli maaşın ne kadardı? Bak dinle, iyi dinle. Ne kadardı?
iki bin, iki bin yüz lirayla maaş
Asgari ücret ne kadardı?
iki bin sekiz bilmiyorum.
Fazlaydı değil mi yani? Şimdi kardeşim emekli maaşı asgari ücretin altında. E bu hangi vicdana sığar ya?
Öyle de, öyle de bak sen birikim şu bu bir şey yapmadan hep sadece yersen emekli olduğunda da böyle olur.
Hangi vicdana sığar, bana onu söyle.
Ya ya arkadaşım tabii yiyeceksin ya şimdi sen bir sefer dünyaya geliyorsun.
Sen de hep yiyorsun ya.
Sen aile geçindirmeyeceksin kardeşim. O öyle diyeceksin. Aile geçindirmeyeceksin o zaman. Onun dediğine göre.
Ya şükret diyor ya. Bak diyor nefes alıyorsun diyor.
Ne şükredici?
Öyle örnek veriyor ki hastanede olabilirsin diyor.
Yok be, öyle bir şey yok.
Şu anda komada olabilirsin diyor.
Öyle bir şey yok ya.
Uç uç noktalarda geziyor arkadaş.
Ya şimdi arkadaşlar bak.
Gerizekalılar boş boş konuşuyor.
Ülke gerçekten çok kötü bir durumda. Bak
En düşük askeri şey asgari diyorum. En en düşük emekli maaşı şimdi on iki bin beş yüz lira olacak.
on bin lira. Ya olsa ne olur ki on iki bin beş yüz lira?
Her şeye zam gelecek.
Sadaka veriyor bize. Ya arkadaşım benim hakkımı ver bana. iki bin sekizde çıkardığın o kanunu bir itekle. İki, iki, ben kök maaşı, kök maaş dediğin nedir ya, bana sadaka veriyorsun.
Kök, kök maaşı diyor. Kö, köklediler. <laughs>
Ama o olmaz arkadaşım. Biz insan olarak burada geçinmek zorundayız. E şimdi insana Allah'a şükür. Ya ne? Tabii ki Allah'a şükür edeceğiz de. Kalkıp da Tayyip Erdoğan'a mı şükür edeceğiz yani şimdi neticede? Yani bir biz toplum olarak yirmi iki yirmi üç yıl bir insana yetki verirsek halimiz böyle olur. Ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam bu emekli maaşını da iptal ederim. Öyle bir hakkı var.
He. İstese yapabilir diyorsun.
Yapabilir yani. E İstese yapar.
Daha daha da çok yetkisi var. Çok yetkisi.
Vallahi var yetkisi istese.
Sen oy verdin mi daha önce?
Ben C H P'liyim kardeşim.
Ha, sen C H P'lisin.
Ben sosyal demokrat bir insanım.
E ama takım tutar gibi de parti tutulmaz ya.
Abi yok. Sosyal demokrat ancak bu ülkeye bir şeyler yapar.
Ha, yapar diyorsun.
Sağ parti yapmaz buraya.
Ne yaptı peki sosyal demokratlar?
Gelmedi ki iktidara, ne yapsın?
Olur mu canım, C H P işte fabrikalar kurdu falan biliyorsun ya, Merinos fabrikaları falan bir sürü fabrika kurmuştu.
Gelmedi. <laughs> Ya onlar hep satıldı.
Ne oldu onlar? Kim sattı?
E, Tayyip Erdoğan sattı neticede.
Nereye gitti o paralar?
E, cebe gitti, yandaşa gitti. E sen mesela otoban yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Neticede vatandaş bedava geçmesi gerekirken şimdi Euro üzerinden.
Kurban olayım ne otobanı ne şey ya. Ne otobanı, onları hepsi çeteydi kaldırdı. Şu anda kaç Türkiye anasını sikilmiş belli değil ya.
Ya tamam Euro yüzünden, bak Euro, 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 Euro yüzünden para ödüyor o çetelere.
Küfür etme. Yok para değil arkadaşım, hepsi çete oldu, yediler hepsi ya.
Niye Türk parası ver?
Kim yedi abicim ya?
Onlar hepsi kim yedi sandıkları oturan kişi.
Bilmiyorum, sen oy verdin mi bilmiyorum, oy verdin mi?
Ben oyu hayatıma kime vermem. Kimseye şeyim olmam.
Kimseye vermem de lafı şuraya getireceğim.
Allah'ım kurban olayım.
Bu millet son seçimde geçen sene yetki verdi kardeşim, ülkeyi yönet diye.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben oyumu hayatta ne AK Parti'ye vermişim, ne C H P'ye vermişim. Bu sene verdim. Ben sonuna kadar da Kürdüm, Kürdüm de devam ederim.
Kürt olabilirsin. Senin Kürt olman, Türk olman o seni, seni bağlar.
H T P'liyim. H T P şu anda şu anda Demirtaş, Demirtaş ne hakta cezaevinde?
Diye bak. Dinle, senin Kürt olup olmaman seni bağlar.
Tamam, şimdi Demirtaş ne hakkında cezaevinde?
Ya konumuz Demirtaş değil, onu çok konuştuk.
Kılıçdaroğlu dedi ki ben emekliye bu kadar para vereceğim. O bayram ikramiyeleri değil mi? Hatta bazı insanlar gitti, dilekçe yazdılar.
He?
İstemiyoruz.
Yani şimdi emekli niye ağlıyor? Niye ağlıyor? Şimdi ağlıyor. Geçinemiyor çünkü. Yani işin gerçeği bu. Yani ben Tayyip Erdoğan yerinde olsam, abi çoğunlukta vardı ama götür Tayyip Erdoğan'a oy verdi.
Emekliler çoğunlukta vardı zaten. Tamam işte onu diyorum.
Kılıçdaroğlu bunu dediği halde vermedi.
Peki bir şey sorayım. Şimdi Kılıçdaroğlu gelseydi daha iyi olur muydu sence?
Olurdu tabii. Ben inanıyorum ona.
Ha, olurdu.
Ülke çok
Nereden biliyorsun gelmeden hüküm veriyorsun?
Ge yok insanın is tamam onu sağ partiler gaza getirdiler.
Bilemeyiz ki. Zaten Kılıçdaroğlu aday olma olma dedi. Gitti aday oldu. Erdoğan işine yaradı. Nasıl oluyor? <laughs> E gelmeseydi çocuk mu Kemal Kılıçdaroğlu?
Sen bakma. İşte bilmiyorum, onu gaza getirdiler. Keşke İmamoğlu'nu gösterseydi.
Niye göstermedi?
Göstermediler işte. Onu gaza getirdiler.
Ya bebek mi bu, çocuk mu Allah aşkına gaza getirecek ya?
Ya bebek değil. Ya bebek değil demek istediğim ama yani ona gaz verildi.
He.
Neticede o da kazanırım amacıyla gitti.
Valla sen ben gaza geliriz de ya Kılıçdaroğlu gaza gelmemesi lazım abicim.
Şimdi şu var bak.
Gaza geliyorsa orada ben art niyet ararım.
Tabii doğru söylüyorsun.
Bak o, o da ka-
Değil mi?
Çok doğru söylüyorsun.
kazanırım amacıyla düşünerek geldi yani.
E biz, biz söylüyorduk, herkes söylüyordu girme aday olma. Burada insanlar bağırıyordu aday olma diye. Söylüyordu herkes.
E şimdi sağ partiler mesela kaç tane milletvekili verdi onlara?
Onun onun aday olması Tayyip'e yaradı.
Evet.
Yaradı değil mi?
Ya Ankara Mansur işi Yavaş olacaktı ya işte İmamoğlu. Ha, ha tabii o.
Tamam, olmamış bir şey için şöyle olurdu böyle olurdu diyemeyiz. Sorayım abicim, emekli misin?
Daha var, emekli olamadım.
Ha, emekli olamadın da.
Gün, gün eksik, yaş elli iki.
He. Neyse zaten en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olacak.
Ee, üç sene var. Bunlar olsa ne olur ki dediğimi? Bir faydası yok ki. Bir kilo olmuş yirmi milyar.
Sen çalışıyorsun.
Çalışayım da olmuyor.
Ne kadar alıyorsun?
Asgari ücret.
on yedi bin iki lira.
Evet.
Peki ev kendinin kira?
Ya, yani kendimi de geçireyim yoksa bir türlü yapılamaz.
Ha, kira olsa ayva yedin yani.
Mümkün değil.
Ne?
İki lirayı da pazara ayırıyor.
Pazara mı? Tuvalete giremiyorsun iki lirayla ya.
Gel ben sana konuşayım, gel. Gel. Gel, gel emekli gel, ben sana bu şekilde Türkiye'de bugün söyleyeyim.
Tuval- Söyle. Ha sen genç olarak emeklilerin halini mi anla- anlatacaksın?
Emekli adam.
Ne?
Hayır, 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 kesinlikle.
Ne anlamadım.
Şimdi yurt dışında diyelim. Ben kesinlikle yurt dışında şey değilim. Emekler yurt dışında şimdi Türkiye parasıyla yüz bin lira atıyorum da yazıyor.
Evet.
Bir emekli diye bak şu amca emekli gariban gariban orada oturmuş. Adam şu anda bak çek abi, çek abi gariban gariban oturuyor.
Emekliler bak tespih çekiyor emekli abim orada.
Heh, e peki hayır, hayır sosyal medyaya girin.
Ne yok? Gariban yoksa ne var?
Emekli diye
Ha, gariban yoksa ne var? Ne var gariban yoksa?
e, emekli diye sosyal medyaya girse.
Soralım hemen emekli abimiz. Sor bak emekli abimize soralım.
Ben çalışıyorum, çalışıyorum.
Emeklisin değil mi? Çalışıyor ama emeklisin.
otuz sekiz yaşındayım daha, ben çalışıyorum.
otuz sekiz yaşında maşallah. Çok genç gösteriyorsun ya.
Sağ ol.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
İyi, hayırlı olsun.
Güle güle harca.
Millet, neye hayırlı olsun?
Benim burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir şey söylemek istiyorum Sayın abim.
Bir şey yetmiyor ki.
Bak. Şimdi altı yüz milletvekilinin bir anlamı yok. Bence hiç milletvekili olmayacak. Tayyip Erdoğan zaten getirdiği kanunu yapıyor.
Her şey o.
Heh.
Her şey o.
Her şey o. Milletvekili boşuna burada maaş alıyor bak. Boşuna maaş alıyor. Onlar feshedecek yalnız başına. Bir kabine zaten kurmuş. Kararını veriyor zaten, verecek. Yani o altı, heh, altı yüz milletvekili boşu boşuna sırtımızdan orada maaş alıyor.
Onları el kaldır indir.
Yani biz insan olarak bunu söylemeye çalışıyoruz. Özgür Özel'e burada sesleniyorum.
E, emekli maaşı on yedi bin beş, on yedi bin lira asgari ücret olsun diyor. Asgari ücret olsa ne olur ki? Yine geçinemiyor bu insan.
Erken seçim istiyor. Olsun mu erken seçim?
Olacak.
Şimdi hemen.
Tabii ki hemen olması gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Ben olsun istemeyenlerdenim. Niye?
Ola olsun.
Çünkü daha yeni yaptık ya. Bir sene. Ve seçim demek masraf demek ya.
Abi olsun masraf
Peki sana bir şey soracağım. iki bin yirmi sekizde seçimde genel seçimler zamanda olursa Erdoğan aday olamıyor. Doğru mu?
olsun.
Bir dakika. O da olamıyor. Doğru mu? E sen şimdi bir daha erken seçim yaparsa Erdoğan'a bir şans daha tanıyorsun.
Evet. Olmaz. Artık kazanamaz Erdoğan.
Nereden biliyorsun?
Çok eminim ben. Kazanamaz artık Erdoğan.
Tabii ki çalarsa kazan.
Yani kazanamaz artık.
Nasıl çalar? Son seçimde çalmadı işte.
Çaldı.
Peki nasıl kazandı belediyeleri belediye?
Ne? De, nereden biliyorsun?
Şey, C H P nerede?
Nereden biliyorsun?
E kazandı C H P belediyeleri.
Benim gözümün önünde çuvallar aldılar. AK Parti şeylerini aldılar, değiştirdiler. Herkes konuşsun abi, niye susuyorsunuz?
Gözünün önünde. Sen ne yaptın? Niye çekmedin?
He?
Çekeydin ya.
Ben çektim.
E ne oldu? Nerede?
Çektim.
Hani göster bana canım.
Sa sa sabahında ev, ev, evime baskın yaptılar. Hadi bakalım.
Şimdi bu... Nerede? Nerede oldu bu?
He?
Nerede oldu?
Boş ver nerede olduğunu.
Söylesene. Bak şimdi iddia...
He? Urfa'da oldu kardeşim.
Ha, Urfa'da oldu. Söyle bana.
Urfa'da oldu. Evime sabah sabah baskınıyla yaptılar. O, o videoyu telefonuma kadar kırdılar. Telefonuma kadar. Hadi hani adalet? Hani Türkiye?
Şimdi ben bu ülkenin vatandaşı mıyım?
He?
Sana bir soru soracağım. Şimdi e, diyelim ki erken seçim oldu.
Sorun.
C H P geldi.
Gel evet.
Bu gidişatı düzeltebilir mi, kötü gidişatı? Var mı umudun var mı?
Büyük bir ihtimalle düzeltir. Düzeltmese de başka birine oyumuzu veririz.
Ya bu kadar uzun sürmez diyorsun. Hani C H P oy vermiş biri olarak değiştiririm diyorsun.
Tabii ki yani yapmasa. Abi ben senelerden beri C H P oy vermiş bir insan olarak diyorum ki bak bu adam düzeltmese ne olur? Sağ partiye veririm.
Veririm diyorsun. Takım tutar gibi tutmam diyorsun.
Tabii ki veririm. Tutmam ben yani takım tutar gibi parti tutulmaz yani demek istediğim.
Öyle olmak lazım ya. Her şeye rağmen desteklemem diyorsun.
Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bir vatandaş olarak
Ya gel ben seninle bir konuşayım ya. Gel. Şuna cevap verseydin.
bu Türkiye Cum Türkiye Cumhuriyeti'nde bir vatandaş olarak ben insan olarak yaşamak istiyorum. İnsan olarak. İnsan olarak yaşamak istiyoruz.
Hepimizin istediği bu talebi bu.
Yani şimdi ne de bir insan kahveye gidemiyor, lokantaya gidemiyor.
Bir Finlandiyalı emeklinin hakkı neyse bizde de öyle olsun.
Olsun diyor.
Hollandalı emeklinin aynı nasıl Hollandalı gençler, Avrupalı gençler nasıl huzur içinde yaşıyorsa bizimkiler de öyle yaşasın.
İşte, yani ben ben şimdi buna buna abicim bak ben, ben buna üzülüyorum. Ne zamandan beri emekli maaşı yok, bu kadar olacak, bu kadar. Ya emekli maaşı sen on iki bin beş yüz yapsan ne olur, yirmi bin lira yapsan ne olur, yirmi bin lira yapsan da bu emekli maaşı maaşla geçinemez insan. Biz ne oluyoruz? Biz insanız, insanca yaşamak istiyoruz. Sen o zaman sen de al on yedi bin lira, milletvekili de alsın on yedi bin lira.
Görelim diyorsun.
Görelim tabii. Geçinmek nasılmış görelim bir bir. Niye bunlar kendine yapmıyor? Alttaki tabakaya yapıyor. Yani biz bunu ya, bu, bu şeyi çekmek zorunda mıyız?
Ki halk elindeki gücün farkında değil. Bak, halk elindeki gücün potansiyelinin farkında değil.
Ya halk gücün e, gücün farkında olsa ne olur ki?
Bu halk istese indirir kaldırır. Az önce dedin ya sen.
Şimdi tamam doğru. Şimdi halk burada bir şey yapsa polis geliyor, biber gazı sıkar.
Hayır hayır. Sandıkta sandıkta sandıkta.
Ya sandıklar işte ne, ne, neler döndü bilmiyorum. Adam yine götürdü ya.
Ne efendim?
Patronu o.
Kim patron?
Arkadaş.
Patron değil ya, patron emekli ya.
Değil yani şey olarak.
Ha ha şey onlar diyorsun halk olarak.
Evet.
Evet, güç güç halkta diyorsun. Sende yani, bizde, hepimizde.
Evet. Evet. Evet.
Doğru. Doğru. Patron biziz arkadaşlar.
Patronu o.
Patron biziz.
Patron biziz.
Hı?
Peki niye patronluğunu bilmiyoruz? Ne demişti Sayın Erdoğan?
Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
İşte doğru mu?
Evet, evet.
Gerçi bir ara karıştırmıştı. <laughs> Dili sürçmüştü ama.
Evet, evet.
Biz bu millete efendi olmaya geldik. Öyle mi? Hizmetkar olmaya değil.
Ben dinliyorum arkadaşlar. Yani olumlu cevap.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira oluyor.
Evet.
Nasıl, iyi değil mi?
Evet.
Süper.
Ben tek bir kelime söylüyorum.
Açlık sınırı kaç para? Açlık sınırı yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira.
Evet.
Yoksulluk sınırı?
İşte yani yirmi sekiz lira.
Yok, açlıkla yoksulluk aynı değil.
yirmi bin lira. yirmi bin lira.
Aylık, aylık yirmi bin lira.
Sayın abi ben tek bir kelime söylüyorum.
Söyle.
Bizi yöneten insanlara, muhalefete diyorum ki bak biz burada insanca yaşamak istiyoruz. Birbirinize laf atmayı bırakın. Yok on yedi bin lira olacak, yok bilmem ne olacak. on yedi bin lira da beni kurtarmıyor. Yani şu an emekli maaşını on yedi bin lira yapsa da ben on beş bin lira kira veriyorum. Nasıl geçineceğim? Bunları bırakın. İnsanların derdine çözüm bulun. Muhalefet olsun, iktidar olsun. Artık yeter, bırakın bunları. Bıktık artık yani. İnan, inancınız olsun. Yani sesleniyorum. Bir an önce bu halka çözüm bulun, çözüm. Birbirinize laf yetiştirmenin bir anlamı yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir şey dediniz, bir daha alır mısınız?
Eyvallah. Ne gibi?
Açlık sınırı dediniz.
Açlık sınır.
Emekli açlık sınırının altında.
Evet, altında.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yoksulluk sınırı zaten yukarılarda.
O yukarıda zaten.
Ona yetişemiyoruz. Ne zaman emekli oldum bilmiyorum.
Ben üç dört sene oldu.
Ha, yeni emekli oldum. Ha, benim gibi bilmiyorum.
Yeni oldu.
Aynı jenerasyonuz herhalde, bilmiyorum.
Aynen, aynen, aynı.
Ha. Şimdi benim babamı ben hatırlıyorum. Emekli maaşı aldığında asgari ücretin üzerindeydi.
Evet.
Şimdi
Şimdi onun altında.
eskiden emekli olan biri emekli aldığı tazminatla ev alabiliyordu, araba alabiliyordu.
Evet.
Şimdi üçün birine.
Alamıyor.
Üç tane ev alıyor.
İçin birini al.
Ne birisi abi? Üç tane ev alıyor ya.
Eskiden.
Şimdi, şimdi eski eski ya.
Şimdi nasıl alıyordun üç tane emekli maaşı?
Ya üç tane ya, sen ne konuşuyorsun ya?
Ha. <laughs> Sen alıyorsun demek ki.
Ya kendilerine gelince elli elli. Bize gelince iki iki.
Ha, tam onu söylüyor zaten. Ne? E tamam diyorlar, şükredin diyorlar ya, nankör olmayın diyorlar.
Tamam mı? Kim diyor onu şükredin diye?
Bizimkiler, tepedekiler.
Bana söylesinler onu şükret diyerekten.
Hı hı.
Başkasına söylemesinler. on bin lira maaş alacağım.
Sabredin diyorlar ya.
yetmiş yaşında inşaata gideceğim. Var mı öyle bir bolluk? He, var mı öyle bir bolluk?
Ya buna söyle, bak bak ne diyor.
He.
Niye kamera almıyorsun? Konuşma o zaman, o zaman. Bak o zaman konuşma, tamam mı? Kameraya bak, konuşursan alırım kameraya. O zaman girme, git uza.
Tabii Allah kameradan korkan girmesin.
Uza uza. Uza. Hem konuşuyorsun hem kamerayı alma diyorum beni.
Ne Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Yok zaten o ayrı canım. Ya Allah'tan da korkmayalım.
Allah Allah.
Allah yarattı bizi. Bizi yaradanı severiz, korkmayız, severiz.
Ha tabii Allah yarattı tabii.
Doğru mu?
Doğru tabii.
Ha. Kötüden korkulur.
Anladım.
Şeytandan korkulur.
Ha tam şey, zaten şeytanlaşmışlar.
Allah'tan korkulmaz. Diyorsun. Gel gel. Sen oy verdin mi daha önce bunlara?
Verdim.
Verdin mi? O zaman o zaman vicdanen rahatsız hissediyor musun kendini vicdanen?
Verdim. Oo. Tabii vicdanen rahatsız ediyorum tabii yani. Verdim tabii ya, vermem mi?
Çok pişmansın yani. Şimdi seçim olsa
Elimi elimi kırarım yine vermem daha.
vermem diyor. O kadar diyorsun.
Ha, ha, yani vereceğim daha talim edeceğim inşaatı yetmiş yaşında.
O kadar diyorsun.
Yok öyle bir bolluk.
Kandırıldığını düşünüyor musun?
Ya işte o zaman hadi kandırıldı demeyelim de o zamanları bir para bolluğu vardı.
He, aldatıldık.
Bak iki yüz lira basıldı ya hemşerim. Onu söyleyeyim sana. Hiç kimse söylemedi. iki yüz liranın karşılığı var mıydı yukarıda? Var mıydı yukarıda? Yoktu. Yüzde yüz enfla devalüasyon oldu. Kimse onu söylemedi. yüz liranın karşılığı var.
Şimdi iki yüz lira ne kadar oldu iki yüz lira? Şimdi?
yüz liranın karşılığı vardı bak yukarıda milyonlarda.
Şimdi?
iki yüz liranın şimdi iki yüz lira yirmi lira bile olmaz.
Şimdi iki yüz lira yirmi lira.
Sıfırlar atıldı, sıfırlar.
yirmi lira, yirmi lira altı atıldı.
yirmi lira bile olmaz. Hadi, hadi iyi günler size.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sağ ol.
Tekrar anımsatıyorum. Bu yayınımın sponsoru ve destekçisi sizlersiniz. Sizin desteğinizle ve sponsorluğunuzla ben bu röportajları yapıyorum. Videolarımı beğendiğiniz ve paylaştığınız için ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emekli, en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira oldu. Bozdurup bozdurup harcasınlar. Peki bundan sonra diğer kalemlere, diğer ürünlere zam gelecek mi? Kuşkunuz olmasın. Peki o verilen zam ne hale gelecek?
Gene sıfır, gene sıfır. Gelecek zamlar tamamen yok edecek zaten.
Sıfıra sıfır diyorsunuz.
E, aynen.
Elde var sıfır.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz.